İşte güzel Samsun'umun şehirler arası yolu. Şimdi size kısa bir özet geçeceğim bu konuda. Evet, başladık.
Start verildi ve koşu başladı.
Ya şurası zaten potansiyel bir tehlike. Burası da aynı şekilde. Yollarımız kaymak gibi demek isterdim ama bu kaymaktan ziyade balçık mı desem. Yani kaymak yerine doğru tabiri siz bulun. Tarla da diyebilirsiniz. Her tarafı yamalı. Allah, böbrek taşı düştü. Benzine zam gelecekmiş kanka, o yüzden basamam. Normalde yoldaki araçları yavaşlatmak için yollara kasisler konulur. Bilmeyenler için söylüyorum, şöyle tümsekler oluyor ya. Oval şekilde onlar konuluyor. Bizim Samsun'da onun yerine yollarımıza tuzaklar koyuluyor. Yani sürpriz bir yolda gidiyoruz. Yani Samsun trafiğinden çok beni yolları korkutuyor. Çünkü her an her yerde bir şey çıkabiliyor Samsun'un yollarında.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Yani tam videoyu çekerken gitti. Kamera hata verdi. İlk defa böyle bir hata aldım. Bir saattir ona uğraşıyorum yol kenarında. Bir de tehlikeli bir yerde, köprü altında uğraşıyorum. <laughs> Neyse, dediğimiz gibi yolların durumu belli. Şimdi size özenle hazırlanmış gizli bubi tuzaklarını göstereceğim. Şimdi bizim bu yol kenarındaki şu logar kapaklarımız meşhurdur. Samsun'un e, temsili logar kapakları. Yani böyle e, belirgin bir şekilde buralara koymuşlar. Ama bunun bir de bu şekilde şöyle belirgin olmayanları var. Ya, arabayı da motoru da sarsıyor. Rahatsız ediyor yani, kaza riski taşımıyor ama rahatsız ediyor yani. Sonuçta şehirler arası bir yolun bu kadar bozuk olması iyi değil. A- a- amcam bak, beni şu anda bu bir tuzağın önüne ittin sen bu şekilde. Tamam, insanlar da tehlikeli. Sadece yolları değil. <laughs> Nerede kaldık? Şu üzerinden şu anda geçtiğim, beni yeterince sarsan ama bundan geçersem beni öldürecek olan logar kapakları gerçekten hani şehirler arası bir yolda olmaması gereken bir şey bana göre. Çünkü bunun yüzünden mesela biz sağ şeridi kullanamıyoruz.
Hani bizim kurallara göre, kanunlara göre kamyonların hızında olmamız gerekiyor ve geçmememiz gerekiyor ya, bu kurallara uyan birçok arkadaşımız var. Sağ şeritten gitmesi gerekiyor. E onların da bu sarsıntıya, böyle şeylere maruz kalmasına neden oluyor bu logar kapakları. Ne demişti Barkın abimiz? Bu aslında
Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar.
aynen bu şekilde. Şurada bir kapak, burada bir kapak bozuk. Özellikle şurada
Halal olsun dayı oğlu.
iyi yırttın dayı oldu. Geç hadi geç. Sana kırmızı ama neyse, bisikletlisin. Yarı akraba sayılırız. Ya bu yolu zaten anlatmama gerek yok. Bu sadece şey gibi, toplama bilgisayar gibi toplama yolu yapmışlar burada.
Yapacağım yapacağınızı şey ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bak şimdi ben yolumda böyle fıtı fıtı gidiyorum, tamam mı? Hızım da elli, yetmiş, buranın hız sınırı neyse, tamam mı? Böyle fıtı fıtı gidiyorum. Önümde de araba var. Aa, kapak çıktı. Nasıl oldu o ya? Bir anda sürpriz yumurta. Aa bak bir tane daha sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıkıyorlar. O kapaklardan biri açık olsa ya da menteşesi falan işte bir yeri kırık olsa, açılmış olsa sen ah gittin. Bir anda yoksun. Yani yoksun derken motorun üstünde yoksun. Aslında varsın. İşte böyle yollar yapıyorlar. Ondan sonra yol yaptık falan filan muhabbetine dönüyor. Evet, yolu yaptılar güzel ama yaptıktan sonra bıraktılar. Yolu yapıyorsun, bırakıyorsun. E hani bakımı? Yok. Ondan sonra işte neyse.